592 arkadaşımız buradan bize üye olmuş. Değerli arkadaşlar, bu iş kolay olmaz tabii. Siz büyük bir çoğunlukla bu noktaya geldiniz, devam edeceksiniz. Öyle görünüyor. Bizim beklentimiz, ümidimiz de öyle, sizin de ümidiniz böyle. Kolay değil ama bir sürü yalan söylenecektir, bilmem ne söyleyecektir. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yalanlara inanmayın, bizi çağırın. Biz her zaman sizin yanınıza geliriz. Yalancının mumu yatsıya kadar. İşçi arkadaşlarımız başımızın tacı. İster sendikamızın üyesi olsun, ister olmasın. Hiç biz işçiyle bizim kavgamız yok. Tamam mı? Başkasıyla da kavgamız yok. Bizim işimiz kavgayla değil. Bizim işimiz ekmeğimizle. Bundan sonra artık beraberiz. Beraberce götüreceğiz bu işleri. Bizim kaderimiz aynı. Buranın insanıyız. Üretiyoruz. Hakkımızı yeterince almıyoruz. Hakkımızı alacağız. Biz bunun için birleştik. Onun için kendinize güvenin önce. Allah'tan sonra önce kendinize güvenin. Sonra arkadaşlarınıza, birbirinize güvenin. Sonra sendikanıza güvenin arkadaşlar. Bunun da tek yapacağınız şey birlik olmak. Birbirinize inanmak, birbirinize güvenmek.